Sage kaldırsana beni.
Lan yarrab. Şimdi şeyi kulaklığı kenara koydum da ses çıkmıyor.
Yayyan, senin yayyan mı var lan? Senin yayyan mı var? Küçük neonum benim.
Evet benim yayağım var. <laughs>
Senin yayyan mı var? Göster bak. Çıkar göster. Amcalara göster bakayım.
Yo benim yayağım dondan çıkmıyor.
Göster amcalara, göster amcalara, göster.
Çok çok büyük çıkmıyor. Çok büyük.
Olmaz öyle, göster amcalara. Bak ben neredeyim?
Bekleyemem. Reyna kes.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Ben sana bir şey değişmem ama. Beni bloklama, elimde aynı silah var. Boş yapma.
Son on saniye.
Ben kör olmuyorum canım takım arkadaşın olduğun için. <laughs> Salak. Olmuyorum canım. Lan olmadım işte yarram.
Yayyan yiyeyim seni. Keseyim mi lan? Sen sünnet edin mi? Sen sünnet edin mi?
Oydum şunu oydum.
Sen etme. Kodumun kimya kodumun kimyacı sen etme.
Oymadın, olmadın, olmadın. Bir daha, bir daha. Bir kere, üç kere, dört kere, beş kere. Hoppa.
Ultim açaydı. Ya şu Reyna'yı raportlasanıza ya. Öyle gerizekalı ki. Öyle gerizekalı ki. Öyle mal ki. Amına kodumun gevşeği. Lan sattım falan yok ya. Elim titriyor heyecandan oynayamıyorum amına koyayım ya. Senin gibi gerizekalılar yüzünden oynayamıyorum.
Adamlar B'ye gitti bence.
El muterep. E,
Aynen kanka. Senin gibi özürlü orospulara ben böyle kendimi inandırmak zorunda değilim. Tamam mı? Kes. Reyna'yı rap dediniz mi? Sor. Sen net sekizsin de ben kendimi söylemek istemiyorum. on iki yaşındayım.
Oğlum gitsenize. Aa. Sokacağım sizin kavganızı artık. Gidin şu A'ya. A, pardon B'ye.
Reyna satmıyorum. Velet. Var mı var aramızda? Bak var mı var. Aramızda yaş var mı? Ben senden büyük müyüm? Var. Tamam. O zaman ben senden büyük olduğum için velet derim sana.
Ya niye herkes B'si, manyak mısınız? Allah'ım çıldıracağım. Şimdi A gittiler. Mükemmelsiniz.
Ya senin silahından hayır gelmez. Siktir git ya.
Önce spike kuracaklar.
Lan oğlum! Sen de öldün! Sen de öldün! Bu arada e, Reyna şey sürekli hızlı hızlı yazıyor. Resmen klavye delikanlısı amına koyayım. Delikanlı pardon. Delikanlı değil. Daha sünnet olmamış çünkü. Yalancı yalancı olmadın ki. Yalancı lan bu Reyna. <laughs> Sen gördün mü amına koduğum benim elim titrerken oynamıyorken?
Kaldırsana beni Sage. Anasını.
Böyle göt olursun adam.
Anasını bir.
Taraf değiştiriliyor.
Lan yarram on iki yaşındayım, on üç olacağım. Neyin sünnet olmamasından bahsediyorsun sen? Ben senin gibi gerizekalı mıyım? Oğlum ben küçükken ettirmişler beni. Lan hatırlamıyorum amına koyayım. beş altı falan.
Ben direkt bir yaşında oldum.
Ne yani sen şimdi iki yaşında oldun diye hava mı atıyorsun yarram? Ya bu Reyna kadar salak bir insan görmedim ya. Bildiğin amına kodumun veledi ya. Senden büyüğüm, boş yapma. Yetisi geç kesilmiş diyor. Amına kodumun gerizekalısına bak ya. Gerizekalı iki üç yaş büyük mü senden? Reyna yani artık mesajların falan bana gelmiyor çünkü seni repledim. Yani muteledim.
Dostum sen kafayı sıyırmışsın.
Ben mi?
Ben.
İkiniz de.
Ben.
Yok abi ben
Sikerim sana gay. Gel buraya ibne. İbne yuvarlak ibne.
ben adam akıllı dedim ki ne boş yapıyorsun dedim. Gelmiş bana şey diyor. Ee, benim şeyimin altında iki tane yumurta var yumuşak. Oğlum bak terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun. Tamam yumuşak olabilir ama terbiyesiz terbiyesiz konuşamazsın burada.
Hani ben asik. Hani ben asik.
Allah'ın öküzü gitmiş Odin çekmiş. Ares çekmiş. Sage'de Ares var.
Sage Strong Together.
Oy. Hadi Neon sen de böyle bir bıçat bakayım bize. Bir bıçat. Hadi ben küçük küçük sözüm bıçat. Neon bıçatmazsan küçükünü keseceğiz. Reyna ile beraber hem de. Bak bak bıçatamıyor, bıçatamıyor, bıçatamıyor. Hü. Çük gidiyor, çük gidiyor, çük gidiyor. Kökünden keseriz bak. Keseceğiz bak, keseceğiz bak. Eyvah gitti çük.
Lan gerizekalı adamın arası var amına koyayım. otuz iki canla neyin bıçağını atacağım? Orospu çocuğu.
otuz iki. Hı hı, Yenor. Özellikle de Kayo için. Robot gıdası, robot.
Toptan anime fight. En sevdiğim anime fight yaşanıyor şu an burada.
Reyna ne yazarsan yaz artık seni sikime takmayacağım. Tamam mı? O silahı da o silahı da al götüne sok, tamam mı?
Güzel güzel video malzemesi veriyorsunuz bana.
Sıkma. Oy. Manyak korktum.
Sikime takmıyorum, boşuna yazma.
Reis öyle gelme, aklımızı çıktın. Aşağı kap.
<gasps> Adi köpekler. Arkalamış pi.
Sen nasıl vuramıyorsun? Sen nasıl vuramıyorsun? Ya kaç kişi vurmuş amına yirmi eldir on beş kildesin amına koyayım ya. Bir tane vurmuş çok büyük bir şey.
Ben dokuz kilim hü.
Aynen kanka dün başladım ve Reyna'm var. Ya geri zekalı ya. Bana niye vermedi o zaman yarrağım? Benim niye Reyna'm yok?
Seni daha sikime takmıyorum. Tabii senin olmayan beyninde boş boş yazıp duruyor. Ee, amına kodumun orospu çocuğu seni. Senin orospu çocuğu ne demek biliyor musun sen? Ya bilmezsin pardon. Tamam hadi seni sikime takmıyorum. Orospu çocuğu senin annenin ta amına koyayım demek.
Ahmet Allah belanı versin Ahmet. Yanında olsan Ahmet. Lan siz ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Abi ne yapıyorsunuz siz, hayır?
Garibanlar. Reyna'yla kavga etmek için yönü şaşırmışlar.
Lan bomba gidiyor, bomba git.
Gariban. Reis zaten apayrı bir kafa. Reis be. Seviyorum lan seni reis. Senin kafayı var ya biz içerek edinemiyoruz.
Biraz daha kavga edin, video malzemesi çıkıyor bana.
Silah versene reis. Reis, reis, reis. O silahı versene be. Reis, reis, reis. Bokunu yiyeyim reis, reis. Reis silah, reis. Lan iyi bunu. Silah ver, silah ver, silah ver.
Salayım mı?
Silah ver.
<laughs> Artık bir şey diyeyim mi? Ee, Reyna senin yazdıklarına gülüyorum. O kadar gerizekalısın ki, o kadar malsın ki sana üzülüyorum ya.
Yok. Vermez. Aga.
Spike'ı kurmayı düşünüyoruz mu Spike? Alo.
Reyna ulti aç. Reyna ulti aç, ulti aç, ulti aç. Eferim, eferim, eferim. Bıçak mangoş şimdi bu koyamaz. <laughs> Phoenix. <laughs> Oğlum bizim takımda Phoenix mi var?
Bak bak mal Reyna'ya bak, ateşe atlıyor mal.
Nasıl anlamadım?
Mal ateşe atlıyor mal.
Hıdrellez oynuyor işte.
Aynen aynen. <laughs> Klavye bozuldu diyor gerizekalı ya. Aynen aynen kesin klavye bozulmuştur aynen.
Reyna'cığım bir kere götünü teşekkür ederim.
Ne lan şu an ya? Kur kurmazsan şerefsiz.
Döner misin canım? Oh, çok teşekkür ederim. Bu hizmetin için ödüllendirileceksin asker.
Abi of ne demek diyor ya. Of. Sen on yaşındaysan var ya. Ben ne olayım ama.
Eğer sen onun içinde sen tüm dünyayla beni siksin.
Sen max altı yaşındasın amına.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Reis vandalı ver. Reis reis.
Bu arada Reyna verdi onu. Reyna verdi.
Bak bende ne var?
Reyna verdi.
Bak bende ne var reis.
Reyna verdi bu arada az önceki teslim olma.
Reyna doğru mu? Doğru mu? Bir göz bir görebilir miyim vandalını? Yalan. Hani o skillini vandal yok bunda. Beni kandırdın.
Ya bana yazacağın oyunu oynasana. Geri zekalı orospu. Altı canım var yarra.
Yok. Yok. Uy.
Ay az önceki oy vuruşum var ya tamamen bal, baldı bu arada, ciddi söylüyorum. Tamamen bak geri zekalı bıçakla kaşıyor adamın üstüne. Oğlum sen on yedi kilo alıyorsun da ne oluyor? altı yaşındasın daha lan, altı altı altı.
Reis bak hep o skill'i vermeliydim. Skill'i ver. Enayi. <laughs>
Aa! <laughs> yedi yaşında olduğunu söyledi. Mal. Velet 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 velet
Reyna götüne bakıyorum ama helal olsun. Sikmiş. Nam nam nam.
velet Reyna velet.
Yalayabilir miyim? Gitme.
Aynen aynen. Kesin dokuzsundur aynen.
Gitme. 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 Reyna.
Aynen kesin dokuzsundur.
Götüne bakacağım.
Aynen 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 aynen. Velet Reyna velet velet ağla ağla. Al bu sana gitsin ağla. Velet Reyna. <laughs>
Yeah. Beni diriltin. Beni diriltin. Beni beni beni. Beni dirilt. Barış.
Kuş soktum bombasına.
La oğlum benden başka biri benden önce ölsün de diriltemem amına.
Velet Reyna, velet, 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 velet. Daha yedi yaşında. <laughs> İtiraf etti özürlü salak. Aynen aynen.
Sen yüzünden yedi yaşında mı?
Aynen dokuz yaşındasın aynen. Lan oğlum dokuz yaşında olsam bile ben on iki yaşındayım yarram.
Lan o adam nereden baksan on sekiz yaşında, ben onu tanıyorum.
Lan yarram benim yaşımı nereden biliyorsun? Az önce kendin itiraf ettin kendin. Ben hadi burada yedi yaşındayım desem inanacağım, kendim de öyle diyecekti.
Kur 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 A kur. Tamam sova B'de. B'de sova.
Velet, velet, velet.
Silah alsanıza.
Bizim ne eşek kafalarda.
Kayo alsana Kayo.
Efendim?
Ne? Bir dakika şeye baksana, herkes sabahtan beri beni dinliyor. Sabahtan beri beni dinliyor. Ben ne zaman yedi yaşındayım dedim lan orospu çocuğu. Kendin itiraf ettin az önce, mesajlarda bile yazıyor.
Az önce dedim.
Yemin etsene. Yemin et.
Çanakkale Savaşı'nın amına koyayım.
Yemin ederim falan yazma.
Dedi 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 ben şahidim.
Direkt.
Ben de yemin ediyorum. Ben de yemin ediyorum. Karı bir koca öyle.
Lan ne zaman dedim amına koyayım? Allah belanızı versin sizin lan.
Ben niye suçlu oldum şimdi?
Amin inşallah en tez.
Yok sen değil, şu ikisi.
Ya geri zekalı. Adam iki kişi vurmuşum, bir kişi kalmış. Spike'ı kurmaya ne gerek var? Ben Spike'a giderken zaten ne? Geri zekalı az önce kurdum ya. Kendi yedi yaşında, kendi yedi yaşında bana burada artistlik yapıyor. Geri zekalı oç. Velet Reyna, Velet Reyna, Velet Reyna. Ya Abuzer abi sen de şuna şey yapma ya. Velet Reyna, Velet. Göt korkusundan sesini bile duyuramıyor amına koyayım. yedi yaşında olduğum anlaşılacak diye. Adam sen V'ye bas lan. Oç.
Ne bastım, ne oldu?
Onun.
Reis taşaklarına
R, R bastı bir anda.
Adam ulti attı amına.
Bak abi beni trollüyordun abi ama ya.
Abi mi? Eyvah.
Ya beni trollüyordu ama ben bir şey yapmadım ki sabahtan beri benimle uğraşıyorsun abi ya.
Eyvah reis. Eklesene Reyna beni. Reyna beni ekle.
E ne, ne oldu?
Ya abi zannediyorum ben sen yedi sekiz yaşında velet benimle uğraşıyor ya.
Reyna beni ekle.
Öyleyim zaten, yedi yaşındayım.
Eyvallah.
Ya abi rahat on sekiz on dokuzsun ya.
Yok yok.
on sekiz on dokuz zaman biz on sekiz on dokuz zaman o nasıl on sekiz on dokuz oluyor?
Yok, ben yedi yaşındayım.
O zaman
Biz on sekiz on dokuzlar ben buna koyayım. Sen nasıl on sekiz on dokuzsun?
yirmi yedi yaşındasın o zaman.
O da fazla oldu. yirmi beş yaşında falandır, yirmi beş.
Aquazra mı çaldı küçük şey, şey ya.
Ya abi vallahi ben bilmiyordum senin yedi şey olduğunu, yirmi beş yaşında falan olduğunu.
Nasıl bilmiyordun?
Bilmiyordum çünkü yedi yaşındayım yazıyorsun bana.
Yo, ben söyledim sana yaşımı. Söylemedim sana hiç.
Söylemedin. Anne bitiyor beş dakika. üç dakika.
Beyler penta salın, penta salın, penta. Reyna, Reyna bir bak hele, bak hele. Dönsene bir.
Almayın sağdan sarız eğer gökten gökten abuza kömürcü yağar.
Eyvallah reis. Taşaklar.
Öyle öyle.
Al şu şu.
Abime verdim şimdi.
Reyna geliyorum arkamda. Sırf sen yaşa diyor Reyna. Reyna beni diriltsene. Reyna beni dirilt.
Nasıl oğlum?
Oy.
Elinize.
Yüzüne ol.
Ha. Helal. Ekliyorum Reyna.